Umami'yi bilmiyor musun? Arka bahçede bilim izlemedin mi? Peki, ben anlatırım. Hani şu lezzetli gelen bir tat var ya, nasıl böyle lezzetli oldu dedirten, hani şu et mantar falan yiyince gelen o leziz tat. İşte ona umami denir. Neyse, işte bu tatları dengelersen ne yapsan lezzetli olur. Hadi tavuk yapalım. Bu bize proteini sağlayacak. Umami tadını almak için domates ve mısır. Biraz acı, unutma dengeli olmalısın. Yoksa dengeleme ekibi gelip seni nerfler. Ve tuz. Şimdi de limon. Peki, ne koyduğumuzu gördün. Şimdi ne koyulmayacağını görmekte. Tahminin var mı? Siyanür, şarbon ya da daha kötüsü ahtapot. Ahtapot kesinlikle olmaz. Son derece ölümcüldür. Tabii benim için. Neyse. Diğer tatları zaten biliyorsun.